Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size güzel bir kenar örneği yapacağız. Şöyle elimde bebe ipi var, elimde kalan iplerimden. Arkadaşlar bu kartopunun bir bebe ipiydi. Şimdi tığımı da 2,5 milim kullanıyorum. Şu şekilde göstereyim. Bütün iplerden olur arkadaşlar. İlla ip markası önemli değil. İstediğiniz hani ne yapacaksanız ona göre ipinizi ve tığınızı ayarladıktan sonra yapabilirsiniz. Şöyle iki tane zincir çektim ve düğümümü yaptım. Şuradan başlıyorum arkadaşlar. Şu şekil 1 2 3 zincirimi çektim ve şuraya bağladım. 1 2 3 4 ve 5 6 7 8 9 tane zinciri çekip şöyle başını doladım. Şuradan 1 2 3. zincirime bir tane trabzan yapıyorum. Şöyle arkadaşlar. Ve şunu şöyle döndürdüm. Bakın şu şekil. 1 2 3 zincir çekip bunun içine trabzan dolduruyorum. 1 2 3 4 zincirimden 5 oldu. 1 2 3 zincir çektim. Şu iki kanadı alıp şu şekilde pimpirik yaptım arkadaşlar. Tekrar burayı dolduruyorum. 1 2 3 4 ve 5. Sonra bakın şuraya şu battığım yerin içine şöyle batarak sık iğne ile bağladım. 1 2 3 zincir yuvamızı yapalım. Boşluklarımızı pardon. Tekrar batayım burayı. İpin kanadı çıkıyor arkadaşlar. Şöyle 1 2 3 zincir. Tekrar boşluk veriyoruz.
1 2 3 zincir örneğimi döndürdüm. Şimdi arkadaşlar şu şekil başını doluyorum. Şu şekil şuraya tam şu pimpiriğimin içine bir trabzan yapıyorum. 1 1 2 3 zincir, bir tane daha trabzan yapıyorum. V yaptık. 1 2 3 zincir ve şuradaki zincirimin tam tepesine batıyorum. Bir zincir çektim ve örneğimi şöyle döndürdüm. Bakın arkadaşlar şu şekil. Şimdi bunun içine 1 2 3 4 tane pimpirik trabzan yaptım. 1 2 3 zincir ve şöyle iki kanada alıp pimpirik yaptım tepeye. Şimdi tekrar 1 2 3 ve 4. 1 2 3 zincir. Şimdi şu yuvamın içini dolduruyorum. 1 2, düğüm çıktı ipimde arkadaşlar. 2 3, biz arkaya alırız onu. 3, 4, zincirimden 5. 1 2 3 zincir ve şöyle pimpirik yaptık. Tekrar burayı dolduruyoruz. 1 2 3 4 ve 5. Tekrar şimdi şuraya tam şu battığım yere arkadaşlar, araya da batsanız olur. Şöyle sık iğneyle buraya bağladım. 1 2 3. Boşluğumu veriyorum. <clears throat> Düzeltelim şöyle. 1 2 3. Şu şekilde boşluklarımızı veriyoruz ve örneğimizi tekrar kuracağız şu şekil. Şöyle bakalım arkadaşlar örneğimize bir ne durumda. Şöyle oluyor. Şimdi tekrar bir tane daha yapalım. Aklımızda kalıcı olsun.
1, 2, 3 zincir çektim. Örneğimi şöyle döndürdüm. Bakın arkadaşlar. Başını doladım ve bu pimpiriğimin içine bir trabzan yaptım. 2, 3 zincir. Aynı yere bir trabzan daha yaptım. 1, 2, 3 zincir. Buradaki zincirimin içine bir sık iğne, bir zincir döndüm. Şöyle. Bunun içini sık iğneyle dolduralım. 1, 2, 3 ve 4. 3 zincir ve şöyle ikisini yakaladım ve doldurdum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 zincir. Burayı dolduruyoruz. 2, 3, 4. Pimpiriğimizi yapalım. Tekrar burayı dolduralım. 2, 3, 4. 5 de yapabilirsiniz. 4 de arkadaşlar buraya. 4 aslında daha uygun gibi geldi şimdi yaparken. Şöyle bakın, yaptıktan sonra şu araya şu şekil batıyorum. Araya batalım arkadaşlar, hiç uğraşmayalım. Şöyle sık iğneyle buraya bağladım. 1, 2, 3 zincir ve şu şekil sık iğneyle bağladım. 1, 2, 3 zincir ve tekrar zemin oluşturuyoruz. Tekrar bakalım örneğimize. Şöyle arkadaşlar bakın. Çok güzel. Şöyle gözünüze şey yapmasın, rahatsız etmesin, alayım onu. Şu düğümümüzü de şöyle çekelim. Bakın. Çok güzel, çok şık bir örnek oldu. Gayet güzel duruyor. Şöyle daha da yakından göstereyim. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Biraz daha büyütüp resmini koyacağım. O zaman daha da anlayacaksınız. Daha da güzel gelecek. Evet. Şu şekil yaptık bakalım. İnşallah beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videomda görüşürüz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.